Türkiye'de hayatımızı etkileyen birinci derecede sorumlu kurumlardan bir tanesi Merkez Bankası'dır. Parayı yaratan Merkez Bankası yasalarda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait bir banka değildir. Dolayısıyla Türk Devleti'nin bankası değildir. Bastığı paralar da milli paralar değildir. Halkımız Merkez Bankası'nın bastığı parayı devletimizin parası sanıyor. Devlet kamu bankaları ile hissedar edilerek büyük kötülük yürütülmektedir. Eğer Merkez Bankası iddia edildiği gibi devletimize ait olmuş olsaydı hükümet Merkez Bankası'nın bastığı paraya yüksek faizler ödeyerek borç almazdı. Demek ki kendinin değil borç alıyor ve faiz ödüyor. Bunlar da nereye gidiyor halkımız biliyor. Hükümet ise bu faizleri yüksek vergilerle halktan alarak bir avuç faizci kurum ve kişiye ödüyor. Ortada halkı aldatan, soyan büyük bir para oyunu var. Bunun için Merkez Bankası sistemini halkın lehine yeniden yapılandırarak dönüştürmek zorundayız. Emperyalist finansal bu sistem küresel anlamda merkez bankalarını kendisine bağlı yasal düzenlemeleri dayatmıştır. Liberal politikalara inanmış ve hıyanet eden siyasetçiler tarafından bu yasalaştırılmıştır. Bunun için Merkez Bankası yasası bir özel yasa olarak planlanmış ve çıkartılmıştır. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı hükümetlere adeta şart koşulmuştur. Böylece hükümetlerin paraya ulaşma kaynağı sadece borçlanma ve halktan yüksek vergiler alma şartına dayatılmıştır. Bu büyük oyuna karşı halkın uyandırılması için özel yetiştirilmiş güçlere ihtiyaç var. Çünkü uyandırılmaması için kriptolar finansal sistemin içerisindedir. Bağımsızlığı ile Merkez Bankası milletimiz için bir tehlike oluşturmaktadır. Merkez Bankası'nın her ne kadar Maliye Bakanlığı ile hareket ettiği söylense de hükümetin bağımsız hareket etmesine engel olmaktadır. Merkez Bankası kendisine yasayla sadece aldatıcı bir görev verilmiştir. O da fiyat istikrarıdır. Merkez Bankası bugüne kadar fiyat istikrarı üzerindeki hiçbir iddiasını gerçekleştirememiştir. Uyguladığı faizci politikalardan dolayı tutturamamıştır. Sistemin işleyiş gereği zaten bu mümkün değildir. Merkez Bankası'nın işleyiş biçimi istikrarsız bir para üretim biçimidir. Bunun içinde istikrarlı bir fiyat oluşması mümkün değildir. Paranın istikrarsızlığı maliyetli bir şekilde piyasaya sürülmesiyle başlıyor. Dolayısıyla fiyat istikrarının gerçekleşmesi istikrarsız üretilmiş bir para vasıtasıyla mümkün değildir. Ayrıca finansal istikrar ile kastettikleri halkın ve devletin, şirketlerin sürekli borçlandırılmasının sürdürülmesidir. Bugünkü durum da budur. Merkez Bankası bir yandan parayı istikrarsızlaştırırken bir yandan da fiyat istikrarı diyor. Bu büyük bir yalandır. Aziz milletimiz, Merkez Bankası yarattığı bir birim maliyetli parayı bankacılık sisteminde bankalara kredi üzerinden istediği kadar para yaratma imkanı vererek liberal politikaların beyni borca dayalı para sistemi ile fiyat istikrarsızlığının temelini uygulanan finansal sistemden oluşturuyor. Merkez Bankası'nın parayı tepeden bir avuç azınlık için üretme biçimi, bankalara satma biçimi, devletimizin, halkımızın ve iş dünyasının bu paraya faiz ödeyerek borçlaşma biçimi maliyet enflasyonunun artan oranda başlangıç nedenidir.
Aziz milletimiz, Merkez Bankası'nın liberal politikaları emperyalizme hizmet eden politikalardır. Hepimiz borç tuzağına düşürülerek iktisadi bağımsızlığımız tehlikededir. Bunun için Merkez Bankası yasalarını kesinlikle değiştireceğiz. Paranın maliyetli bir şekilde yaratılmasının önüne geçeceğiz. Üretim maliyetlerinde faiz maliyetini tamamen kaldıracağız. Bu durumda paranın sahibi olmuş olan devlet faizlere giden bütün vergileri kaldıracaktır. Böylece birçok vergi kendiliğinden kaldırılırken vergiler de büyük bir azalma olacak. Şirketlerimiz ve halkımız böylece nefes alacak. Devletin düzenleyici ve denetleyici yönüyle adil ve düşük vergi sistemine geçeceğiz. Bunun için Merkez Bankası tam milli banka haline gelmelidir. Bunun için para üretimi ve değeri anayasal düzenleme ile koruma altına alınmalıdır. Tam millileşmiş Merkez Bankası Türk devletinin olacak. Hiçbir hükümet paraya borç ulaşmayacak. Açık bütçe yapamayacak. Kafasına göre para basamayacak. Devlet planlama kurumlarını harekete geçirerek planlı ekonomi modeli ile hükümetler devlet sürekliliği içerisinde üretime bağlı para üretecek. Para üretim miktarını para otoriteleri belirlerken genel ekonomik denge olarak ölçüyle mizan denkliği gözetilecek. Burada mizan bütün mal ve hizmetlerin toplamı olurken ölçü de paranın kendisi olacak. İlgili kurumlarca bu denklik gözetilirken tam bağımsız Sayıştay denetimiyle de bütün şeffaflığıyla kamuoyuna açık olacak. Böylece hükümet bütçeyi borçlanmadan oluşturacak. Bütçe açığı oluşmayacak. Devletimiz ve halkımız bir avuç iç ve dış faizci kuruma köle olmayacak. Para üretimi borca dayalı olmadığından, mal ve hizmet üretimine bağlandığından genel ekonomik dengeyi sağlayacak planlı bir ekonomi ile adil bölüşüm ve büyük Türkiye kalkınmayı gerçekleştireceğiz. Para devletin olacak, huzur milletin olacak.